Tekno Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi Galatasaray Fenerbahçe mücadelesini Atatürk Olimpiyat Stadı'nda sunmaya çalışacağım.
And now the night everyone in the football world has been longing for. Millions will be watching around the world. It is, of course, the biggest final in club football, the UEFA Champions League final.
Evet, iki takımın da oyuncuları sahaya doğru ilerliyor.
Welcome to the commentary box. Derek Ray here, joined by Lee Dixon.
Ortada kupa, sol tarafında Galatasaray'ın renkleri, sağ tarafta
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Well, we started with 32 teams, Derek.
Fenerbahçe'nin. Mükemmel bir atmosfer var İstanbul'da, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda.
It seems like an eternity ago. Now we're down to the best two. I've not played in Champions League final.
Galatasaray'la mücadele edeceğim arkadaşlar.
I surely wish I was playing tonight. Turn the clock back, let me run out there, please.
Ve sizi güzel eşlikle, güzel bir statla karşı karşıya bırakıyorum. Ve karşınızda Şampiyonlar Ligi müziği. Mükemmel, olağanüstü bir ses, olağanüstü bir şarkı. Etkilenmemek elde değil arkadaşlar. Tüyler diken diken.
Here's how it looks for Galatasaray.
Evet, Galatasaray'ın kadrosu: Muslera, Seri, Falcao, Donk,
Mario Lemina starts alongside Jean-Michael Seri in central midfield. And leading the line is goal-scoring machine Radamel Falcao.
Marcao, Saracchi, Lemina, Feghouli, Belhanda, Onyekuru ön atladı Falcao ile hücum attı Galatasaray'ın. Ve şimdi Fenerbahçe'ninkini göreceğiz.
It is the game that the world truly focuses on, the Champions League final.
Ondan önce Galatasaray amblemin önünde pozunu veriyor.
Only two teams left in the quest for European glory. Who's it going to be tonight, Lee?
Well, it's a toss of a coin for me.
Ve şimdi sıra Fenerbahçe'de.
It's a really big night for everybody. All that hard work leading up to pre-season training, going through your domestic league, playing Champions League on and off, the winter break, all of that culminates in tonight.
Fenerbahçe Spor Kulübü de geldi. Amblemin önünde pozunu verdi. Biz de bu maça hazırız dedi. Ve şimdi Fenerbahçe'nin kadrosunu göreceğiz.
Very, very big night for everybody concerned, supporters, but most so the players.
Kalede Altay,
They have to stay focused, play the game, not the occasion.
Jailson, Aziz, Dirar, Isla, Tufan, Luis Gustavo Rodriguez, Max Cruz, Tolga Ciğerci ve ön hatta Vedat Muriç. Evet arkadaşlar, maç başlıyor.
This is it, the Champions League final.
Belhanda pasını verdi Onyekuru'ya.
They are underway. Who will be crowned club kings of Europe?
Onyekuru Seri. Seri verdi Donk'a. Galatasaray bu dakikalarda topu elinde bulundurmaya çalışıyor.
Feghouli.
Feghouli tek pas.
Lemina.
Lemina tekrardan geriye verdi Marcao. Marcao seriyle oynamayı düşündü.
Seri.
Seriye verdi çünkü. Falcao'ya tek pas.
And it's with Falcao now.
Falcao. Falcao Onyekuru'ya.
Real danger.
Onyekuru topu çekti. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın.
The referee's letting it go.
Hemen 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 şeyi kapatacağım.
Evet, devam arkadaşlar.
As they keep the ball.
Faul oldu. Galatasaray'a faul var. Onyekuru'ya daha doğrusu. Orta mı gelsin? Lemina'ya karşı verecek herhalde. Lemina'ya verdi ama kötü bir pas oldu.
Well, straight into the meat of the penalty area.
Isla daha yakındı topa.
Well, clattered away.
Bu arada Rodriguez gidiyor.
Couldn't keep it.
Rodriguez topu geriye çekti. Vedat Muriç'i gördü. Vedat Muriç'e verdi. Vedat Muriç tekrar Rodriguez.
Rodriguez.
Mariano Rodriguez mücadelesi.
And they are on the move again. Possession lost, intercepted.
Rodriguez kafayla indirmek istedi ama top Marco'ya kadar geldi. Şimdi Feghouli. Feghouli Mariano. Mariano'ya verdi.
Room to manoeuvre on the wing.
Mariano topla ilerliyor arkadaşlar. Mariano. Mariano ortayı açıyor.
And options in the centre.
Mariano Onyekuru. Onyekuru vurdu.
The keeper was up to the task.
Kaleci Altay.
Well, it's a decent effort, but a real opportunity goes begging there.
Kaleci Altay mükemmel tutuyor topu. Altay degajını yaptı Vedat Muriç'e. Vedat Muriç çok güzel indirdi Rodriguez'e.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Rodriguez topla ilerliyor. Rodriguez. Rodriguez.
Now, can he deliver accurately?
Lemina önünde. Lemina'nın top ayağına çarpıyor ve Mariano'ya top gitti.
Well, they were in a decent enough position, but nothing comes of it.
Mariano hemen Falcao ile oynamak istedi.
Really good reading of the game to win possession back.
Falcao faul yaptı ama avantaja bıraktı. Ve Tolga
There's a slide rule pass.
vurdu, gol oldu. Şampiyonlar Ligi finalinde Tolga Ciğerci. Mükemmel bir gol Tolga. Muslera'ya çarpmasına rağmen top o kadar hızlı gitti ki kalenin içerisine girdi top.
Well, the keeper will be frustrated. He thought he'd saved it.
Tekrar golün özetini izliyoruz arkadaşlar.
He's so unlucky there. It's a good angle from him as well, but it's in the back of the net.
Vedat Muriç'in de hakkını yememek lazım. Çok güzel pas attı ve Tolga da bunu affetmedi.
The opening goal of the game then.
Fenerbahçe 1-0 önde arkadaşlar. Mükemmel bir derbi oluyor. Sofiane Feghouli. Feghouli tekrar Marcao. Marcao tek pas Seri.
Seri.
Seri Onyekuru ile oynadı.
Henry Onyekuru.
Onyekuru verdi. Belhanda topu kaptırıyor.
Couldn't keep the ball.
Ve Vedat Muriç'le atak tazeliyor Fenerbahçe derken Mariano topa girdi. Falcao pas bekledi. Falcao.
He's in with a chance.
Radamel Falcao. Onyekuru'ya.
Must score. Oh, can you believe this?
Onyekuru!
Just when it looked as though the door was locked, it's been reopened.
Gol! Erken cevap geliyor Galatasaray'dan. Ben buradayım dedi Henry Onyekuru.
Well, they're back in it, and you can hear the relief with their fans. Game on.
Burada Henry Onyekuru ve Falcao'nun birlikte paylaşımına hakikaten değinmek lazım.
Well, in this replay, you're going to see a 2v1 against the keeper. How does that happen?
Çok hızlı zaten Onyekuru.
He'll be asking his defence why it's left exposed.
Burada Altay'ın yapabileceği hiçbir şey yok.
Nothing he can do.
Bomboşa verdi attı.
Even Steven, one apiece in this match.
Vedat başladı santraya. Luis Gustavo. Jailson'la oynadı. Jailson. Uzak bir top. Rodriguez ama Rodriguez için bu top hızlı.
And they'll get ready for the throw-in.
Rodriguez takım oyuncusu Jailson'u alkışladı bu arada. Mariano Donk'a verdi. Donk tek pas Belhanda.
Younes Belhanda.
Belhanda verdi pasını Seri.
Seri.
Seri verdi Falcao'ya.
Falcao.
Falcao. Falcao'dan pas. Lemina'ya tekrar.
Lemina.
Tekrar Falcao kafayla indiremedi.
Possession changes hands.
Belhanda vuracak.
Shot attempted.
Belhanda direkten.
Oh, he really bruised the crossbar.
90'a giden top çataldan dönüyor adeta. Mükemmel maç izliyoruz. Atatürk Olimpiyat Stadında Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir maç oluyor.
Ozan Tufan.
Ozan Tufan verdi.
Well, he's given it away.
Saracchi aldı topu ama. Seri. Falcao. Falcao Seri'yi gördü.
Seri.
Seri. Seri. Pas bekledi. Lemina'ya verdi.
Lemina.
Lemina. Mariano topu çekti tekrar.
Crossing possibilities.
Mariano Feghouli'ye verdi.
Sofiane Feghouli.
Feghouli topu çekebilecek mi?
Well read to ease the pressure.
Orada Max Kruse topu aldı. Ozan Tufan'la atak tazeliyor Fenerbahçe.
And breaking at pace with menace.
Tolga Ciğerci, Vedat Muriç'e, Vedat Muriç.
Ciğerci has it. Muriqi. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Donk, Donk, Donk. Mükemmel bir kesiş var Donk'tan. Belhanda, Falcao'ya.
Galatasaray, can they control possession any better?
Falcao verdi Seri.
But that doesn't lead to goals necessarily.
Seri verdi Feghouli'ye.
They haven't created enough.
Hızlı atak geliyor Galatasaray'dan.
Too slow up front, midfield, very average.
Feghouli'nin ortası.
The coach, he's not happy at all.
Falcao'nun vuruşu kötü oldu ama top dışarıda.
He wants more from this team.
An opportunity in the air, but he's made a bit of a mess of that one.
Falcao üzüldü. Evet arkadaşlar, cidden çok güzel maç oluyor.
Oh, it's really a shocking effort. I could do better than that, and I can't head the ball.
Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bana da destek olun lütfen.
Oh, goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team.
Bu arada Ozan Tufan topla ilerliyor. Mario Isla. Krus'u gördü.
Muriqi, beautifully weighted ball.
Krus'u gördü.
And Kruse.
Krus, Donk, Donk, Donk.
Slung, can they put it away?
Muslera'dan dönen top Rodriguez vuruyor.
Well, that's fine goalkeeping.
Muslera, Muslera, Muslera.
Real concentration. Well, an opportunity here for them to get their noses in front from the corner.
Muslera gole izin vermiyorum dedi. Isla'nın ortası.
Over it comes. Not fantastic defending.
Marco kesti ama Luis Gustavo'nun vuruşu, pardon, Muslera değil.
Let's see if it helps the opposition. Well, a moment he would dearly love to have back.
Sanır kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Well, listen, he's tried to hit it too hard. Just relax a little bit, focus on your technique.
Mariano, Feghouli, Falcao'ya.
Younes Belhanda.
Falcao alamadan Serdar Aziz o topu keserim dedi.
They've regained possession.
Ve ilk yarı 1-1'lik skorla bitiyor arkadaşlar.
Half-time then, and we're sorry for the pause in the proceedings here, Lee, because this has been a
Ama bu maçın yani skoru daha farklı da olabilirdi. Cidden burada kalecilere çok iş düştü. Evet, ikinci yarıya hız kesmeden başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar.
45 minutes separating these two sides from glory.
Cimbom tezahüratları bu saatlerde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda.
The second half of the Champions League final begins. It's Max Kruse now.
Max Kruse.
Well, that's very smart defending, and now they have the ball again.
Max Kruse, Belhanda. Belhanda verdi Seri. Seri topu kesti. Max Kruse ve Ozan Tufan'la birlikte Fenerbahçe geliyor.
Ozan Tufan.
Ama Donk orada ben varım da.
And that was a very fine read.
Donk kaleciye verdi. Tedirgin oldu. Muslera. Muslera kanat verdi. Mariano'ya. Mariano'dan tek pas Belhanda. Belhanda verdi Seri.
It's with Seri.
Seri Saracchi'yi mi oynayacak, Onyekuru'yu tercih etti.
Henry Onyekuru.
Saracchi ile atağa çıkıyorlar derken Mario Isla topu keserim dedi.
Great strong tackle, throw in forthcoming.
Onyekuru, Saracchi. Saracchi tek pas Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru verdi pasını Falcao.
Falcao.
Falcao verdi Belhanda.
And now passing it through.
Belhanda.
And with that, they take the lead.
Belhanda.
Well, just look at the celebrations, Derek.
Gol! Galatasaray 2-1 öne geçiyor.
The fans are starting to believe it's theirs.
Sessiz olun işareti geliyor Belhanda'dan.
Wow, what a lovely goal. The finish had to come after this pass that split the Defence in half. Great goal.
Çok zor bir goldü.
So there we have it, 2-1.
İmkansız denmez ama zor bir goldü arkadaşlar. O kenardan atmak zor olur golleri genelde. Saracchi. Belhanda. Belhanda Seri.
It's with Seri.
Seri verdi Mariano.
It's Mariano with it.
Mariano tek pas Lemina.
Lemina.
Lemina tekrar geriye Donk'a. Donk verdi Belhanda. Seri.
Seri.
Seri Onyekuru'yu düşündü.
Henry Onyekuru.
Onyekuru'yla atak tazeleyecek Galatasaray. Belhanda havadan top.
Younes Belhanda.
Falcao vur bunu Altay.
Excellent ball over the top. Almost what you might call a jaw-dropping save.
Altay, Altay, Altay.
Oh, he's got no right to make that save.
Alkışlıyor, kendinize gelin diyor Fenerbahçe futbolcularına adeta.
It's absolutely fantastic.
And firing it into the area.
Feghouli'nin ortası. Çok uzak yerlere gidiyor top. Lemina yetişebilecek mi? Lemina yetişemedi.
And teammates to play it to.
Lemina yetişemedi ve taçı Fenerbahçe kullanıyor.
Luis Gustavo with it.
Luis Gustavo. Luis Gustavo Rodriguez.
Rodriguez.
Donk kademeye girdi orada Rodriguez'e ama Rodriguez çok hızlı. Mariano ben gideceğim yardıma dedi.
He's got space.
Donk geriye doğru ilerlemeye başladı. Stopere doğru kademe alıyor Donk.
Space and time for the cross.
Marcao topa daha yakın ve kafayı da o vurdu.
Well, he did what he had to do defensively.
Feghouli. Feghouli Lemina'yı gördü. Lemina. Lemina ilerliyor. Lemina destek bekliyor. Onyekuru'yu gördü.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Onyekuru. Onyekuru mükemmel. Feghouli uzakta. Feghouli'ye mi?
And played in. Well, it's all going so swimmingly for them here.
Feghouli! Burada Onyekuru'nun hakkını vermek lazım.
Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
Mükemmel bir gol atıyor Galatasaray. Feghouli adeta ben çok yoruldum dedi.
Stop the supply, you stop the goal.
Onyekuru'nun kenardan getirdiği topu görmek hakikaten güzeldi ve Feghouli de imza vuruşunu yaptı adeta.
We learned that one at school, Derek. Poor defending here.
Feghouli mükemmel bir gole imza atıyor arkadaşlar.
No shortage of goals in this match. 3-1.
Maç bu durumla birlikte 3-1 oluyor. Fenerbahçe'de moraller düşük durumda ama Isla yılmadı.
So 20 minutes to go.
Rodriguez'i tekrar gördü. Rodriguez Dirar'la oynadı.
Dirar.
Dirar Luis Gustavo'yu tercih etti.
On the ball, Luis Gustavo.
Dirar.
Well, the fans enjoyed that pass.
Dirar top dışarıda arkadaşlar.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Maskurus çıkıyor. Yerine Alper Potuk'a bıraktı.
Substitution time it is.
Seri.
Galatasaray, can they control possession any better?
Seri Marcao.
It's important to have strong, dominant players in your midfield, and they've got that.
Marcao Saracchi. Saracchi verdi pasını Marcao'ya.
Just look at what that control gives you.
Belhanda. Lemina.
Hanging on to the ball in this fashion suits them.
Lemina verdi pasını. Mariano. Lemina.
At times they make passing look easy.
Lemina. Lemina ilerliyor. Belhanda vurur mu?
Belhanda, he's in with a chance.
Belhanda vurdu. Mükemmel gol!
Well, it's a procession of goals, and surely there's no way they can let this slip now.
Belhanda taklasını da atıyor. Mükemmel bir gole imza atıyor adeta.
Absolutely dominant.
Bu golü tekrar tekrar izleyelim arkadaşlar.
Well, here it is again. One phrase springs to mind, tiki-taka.
Lemina verdi pasını bomboş Belhanda'nın önü ve Belhanda da mükemmel gole imza attı.
How good is this? The opposition can get nowhere near them. It's a great team goal.
Ve Belhanda yerini Emre Akbaba'ya bıraktı.
So they restart the game, and only one team in it.
Emre Akbaba oyunda arkadaşlar.
Evet, maç 4-1. Bu durumda Şampiyonlar Ligi'ni Galatasaray mı kazanacak? İlerleyen dakikalarda hep birlikte göreceğiz.
Well, real difficulty keeping the ball.
Mariano orada topu kaptırdı. Vedat Muriç, Luis Gustavo, Deniz Türüç, Ozan Tufan, İsla, Ozan Tufan'la oynadı.
Luis Gustavo. Ozan Tufan. Excellent use of the ball as they make their way forward.
Ozan Tufan, Ozan Tufan Saracchi'yi geçti.
Well, he has clear options in the middle.
Muslera için rahat bir top. Muslera.
It's Mariano with it.
Galatasaray hızlı mı çıkacak?
Seri.
Seri verdi.
We're inside the final 5 minutes.
Olmadı.
My goodness, this has not been close at all.
Saracchi. Jailson.
Luis Gustavo.
Onyekuru mücadele etti orada ama orada Vedat
And on the ball, Potuk. The pressure was high, and they could be in here.
Marcao, Mariano, Seri, Ozan Tufan, Muriç, Vedat Muriç, kaleci Muslera.
Slipshod passing. He takes aim. My goodness, Lee, the goalkeeper had his work cut out for him, but delivered.
Muslera ben buradayım dedi. Vedat Muriç oyundan çıkıyor ve yerine Mevlüt Erdinç'e
Yeah, that's what they do. Look at that save, a brilliant effort.
And over comes the corner.
bırakıyor.
The corner kicks keep on coming.
Tekrar bir korner daha izleyeceğiz Fenerbahçe'den. İsla ortasını açıyor.
Played into the centre of the box.
İsla ortasını açtı ama orada Feghouli ve Onyekuru.
Dealing with the threat that was real.
Onyekuru son hata yapabilecek mi? Galatasaray 5'i atabilecek mi?
And a chance for him on the flank.
Onyekuru gidiyor. Onyekuru ama Rodriguez, Rodriguez, Rodriguez ve Şampiyonlar Ligi finalinde kazanan Galatasaray.
A bit sloppy in possession. And the final whistle, the cup issue is settled. A story of one side celebrating and the other distraught.
Kupayı Galatasaray kazanıyor arkadaşlar.
And Lee, memories are being made.
Jailson üzgün.
Yeah, absolutely. It doesn't matter how much money you've got in the bank, players will always look back at moments like these.
Galatasaraylılar çok mutlu. Feghouli çok mutlu. İnanılmaz bir anıya tanık oluyoruz.
These moments where you pick trophies up, win medals.
Tarih bu şampiyonluğu bir kenara yazacak.
Absolutely brilliant for this group of players.
2020 Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray arkadaşlar.
Yeah, you can see what it means to the
Evet. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer takımlarla da Şampiyonlar Ligi finalleri yapacağım. Fenerbahçe için de yapacağım. Beşiktaş için de yapacağım. Trabzonspor için de yapacağım. Ve diğer Avrupa Ligi takımları için de yapacağım bu videoları. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.